Kullanım Kılavuzu programına merhabalar sevgili seyirciler. Bu haftaki programımızı sizlere Kastamonu Taşköprü'den sunuyoruz. Taşköprü denildiğinde ilk akla gelen şey beyaz altın olan sarımsak. Dolayısıyla bu programda sarımsak tarımındaki mekanizasyonu konuşacağız. Sadece mekanizasyonu konuşmakla kalmayacağız. Sarımsak tarımının inceliklerini, ne gibi yan ürünler elde edilebilir, sarımsak tarımı nasıl yapılır ve ne zaman yapılır bu sorulara cevap arayacağız. Programımız başlıyor. Sevgili seyirciler, sarımsak tarımını Hüsnü Bey'le ve Ferit Bey'le konuşacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Şimdi e, seyircilerimiz kısa bir sizleri tanısın. Önce e, Hüsnü Bey'den başlayalım.
Efendim Hüsnü Karaduman. Ben burada e, özel bir firmanın sahibiyim. E, çiftçilerimize tarımsal girdiler satan e, bir firma bu. E, yirmi yıldır e, burada Taşköprü çiftçisine hizmet veriyoruz.
Yani sarımsak tarımıyla yirmi yıldır uğraşıyorsunuz. Aynı zamanda ziraat mühendisisiniz.
Evet, ziraat mühendisiyim. E, sadece sarımsak tarımının yanında diğer e, yapılan tarımsal faaliyetlere de destek vermekteyiz.
Peki e, Ferit Bey, sizleri de tanıyalım.
Ben Ferit Kalafatoğlu, Ferm Endüstri firmasının sahibiyim. otuz yılı aşkındır ziraat aletleri üzerinde çalışan bir firmamız var. Son altı yıldır da özellikle Türkiye'de sarımsak tarımı ile ilgili ekipman, alet ve know-how'ları temin ediyorum çiftçilere. Şu anda bulunduğumuz Taşköprü, Kastamonu ilinin bir ilçesi, Masatlar Köyü'ndeyiz. Size burada yapılan çalışmaları izah etmeye çalışacağız.
Peki önce o zaman e, Hüsnü Bey'le başlayalım. Şimdi Hüsnü Bey, e, bulunduğumuz yer Taşköprü. Biraz da e, bulunduğumuz yerin özelliklerini sizden alalım ve sarımsak tarımına giriş yapalım.
Peki efendim. Şimdi Taşköprü ilçesinin e, en büyük gelir kaynağıdır sarımsak. E, burada e, yıllardan beri e, sarımsak üretimi yapılır ağırlıklı olarak. E, burada e, sarımsak üretiminde e, her geçen yıl e, bir takım teknolojiler kullanılmakta.
E, ancak ben henüz bunların yeterli olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü dünya piyasalarıyla rekabet edebilmek için onların kullandığı teknolojiyi kullanmak zorundayız. Ki maliyetleri daha aşağı çekip e, bir de sarımsak ürünleri yapmak, yani işlemek zorundayız sarımsağı. Çeşitli ürünler haline getirmeliyiz ki e, bunlarla on iki ay boyunca bölgemizde iç piyasaya veya dış piyasaya e, sarımsak türevlerini e, pazarlayabilelim.
E, şimdi sarımsağın Türkiye'deki durumunu değerlendirelim biraz ve Taşköprü'nün bu pazardaki payından bahsedelim.
Şimdi bunları rakam olarak e, tam e, veremeyebiliriz. Ancak e, Taşköprü Türkiye'de üretilen sarımsağın e, büyük bir kısmını, hatta e, en büyük kısmını üretiyor diyebiliriz. E, değerlerine bakmak lazım. E, Taşköprü'de üretilen sarımsağın bazı özellikleri var. Mesela e, toprağımızın yapısından, toprağın kimyasal yapısından, fiziksel yapısından, e, klimatolojik koşullardan dolayı e, sarımsağın e, dayanıklılığı, e, kalitesi, yani e, daha lezzetli olması başta, e, efendim e, uzun zaman dayanabilmesi, yani e, soğurma yapmadan e, neredeyse yeni sarımsak çıkıncaya kadar dayanıklılığını koruyabilmektedir bir yıla yakın. Ve tabii en önemlisi de e, toprağımızdaki selenyum gibi maddelerden dolayı e, daha lezzetli oluyor.
Yani Taşköprü sarımsağını e, farklı kılan toprağındaki aslında e, bazı elementler.
Evet. E, bunu böyle söyleyebiliriz. Bir de tabii en önemlisi e, iklim koşullarıyla ilgili e, yani doğanın bu bölgeye vermiş olduğu bir e, şans var. E, bu faktör de e, sarımsağın e, özelliğini ön plana çıkarıyor.
Yani aynı tohumu alıp aslında başka bir yerde e, yetiştirsek bile bu yörenin e, sahip olduğu özelliklerden dolayı aynı lezzeti bulamayabiliriz.
Evet, bulamıyoruz çünkü bunun denemeleri yapıldı. Ancak dışarıdan dışarılardan getirdiğimiz e, tohumluklar burada kullanıldığı zaman e, bunun yüzde doksan e, bu yöreye has özellikleri, lezzeti ve dayanıklılık gibi unsurları taşımakta. Yani bütün meselenin bu yörede olduğunu söyleyebiliriz.
Peki Hüsnü Bey, e, şimdi o zaman Taşköprü'de ve Türkiye'de sarımsak tarımının nasıl yapıldığından bahsedelim. Ekim zamanları, e, ara çapalama gerekiyor mu, hasat zamanları, bunlardan bahsedelim biraz.
Şimdi efendim e, biz tabii öncelikle yani Taşköprü'yü e, değerlendirsek daha doğru olur diye düşünüyorum. E, bundan birkaç yıl önceye kadar e, sarımsak ekimi, e, dikimi e, Şubat ayının sonunda, Mart ayının başlarında e, işçilik işçiyle yapılan e, yöntemle dikim yapılırdı. Ve e, Temmuz ayı içerisinde, Temmuz ayının sonlarına doğru e, hasat yapılırdı. Gene aynı şekilde e, basit e, mak- makineler kullanılarak, yani gelişmiş teknoloji mekanizasyonu kullanmadan ekim dikim yapılıyordu Taşköprü'de. Ancak son zamanlarda e, tabii tohumluğun da önemi arttı burada. E, dediğim gibi yani tohumluğun mutlaka buraya ait olması gerekmiyor. Yani dışarıdan da getirilen, buralarda yapılan e, yabancı tohumluk ekimlerinden sonra e, alınan sonuç Taşköprü sarımsağının özelliklerini göstermekte. E, lezzet ve dayanıklılık ve işte kalite açısından e, diğer e, eski haliyle e, korunabilmektedir. Burada e, normalde yapılan e, sarımsak tarımı veya tüm bitkilerin tarımında da zaten önce bir toprak hazırlanır. Yani toprak tohum yatağının çok güzel hazırlanması lazım. E, keseksiz olarak bir tarla yüzeyi oluşturmak lazım. Bundan sonra uygun işte zamanda e, hava koşulları takip edilerek e, dikim yapılır. Tabii burada toprak ilaçlaması yapıyoruz zaman zaman. Topraktaki çeşitli nematosit gibi e, zararlardan korunmak için. Ardından yapılan dikimden sonra işte mümkünse sulama, yani iklim koşulları takip edilir tekrar çimlenmesi için hızlı bir şekilde. Daha sonra gübreleme, çapalama gibi işlemlerden geçtikten sonra e, hasat zamanı geldiğinde, tabi bu arada hastalık ve zararlarla mücadele devam ediyor. E, hasat zamanında e, tabi bütün bunlar çok kısa bir döneme rastlıyor. Yani hasatı tam düzgün zamanında yapmazsanız bazı hastalıklara yakalandığında bu hastalıklar ilerleyebiliyor. Dolayısıyla ürün kaybı meydana geliyor.
Aslında önemli bir nokta. Şimdi bu hastalıklardan dolayı aslında e, ihracatta da bir takım sıkıntılar yaşıyoruz.
Tabii yani hastalıklar, hastalık ve zararlılar en başta ürün kaybına bir defa sebep veriyor. Sonra kaliteli üretimi engelliyor. Kaliteli üretim olmayınca da tabii ki sarımsağı isterseniz doğal ham haliyle, isterseniz yani genelde burada işlemeden, işlem görmeden satıldığı için de sadece basit paketleme yöntemleriyle e, bu görünüm çok daha önem kazanıyor. Ancak işleme tesisleri kurulduktan sonra sarımsak satılırsa o zaman işte en küçük kısımlarına kadar ne bileyim e, yani soyulup çeşitli işte turşu, salamura anlamında veya çeşitli işlenmiş olarak e, E, püresi yapılarak, tozu yapılarak satıldığında tabii bu e, meyve özelliğinin çok kaliteli olmasına dahi gerek kalmıyor aslında. E, diğer bakımdan e, yani şöyle toparlayabiliriz. E, biz Taşköprü'de veya her yerde ülkemizde yapılan, yani sadece sarımsak olarak değil, bütün tarım tekniklerinde e, mutlaka gelişmiş teknolojiyi, mekanizasyonu, kaliteli tohumluğu, kaliteli gübreyi kullanmak zorundayız. Dolayısıyla e, kaliteli, e, işte Taşköprümüzün o doğasının vermiş olduğu değeri de yitirmeyen sarımsağı daha kaliteli üretip hatta bunu işleme tesisleriyle e, artık mamul hale getirip e, Taşköprü'nün adını bu şekilde duyurmalıyız sarımsağıyla. Zaten e, şu anda planladığımız e, bir organizasyon burada e, bizim firmamız ve Ferit Bey firmaları olarak da e, bütün dünyanın uyguladığı en yüksek teknolojiyi Taşköprü'de uygulayacağız. Bir sarımsak akademi kuracağız buraya.